İnsan yaratılışta hep söylendiği gibi bir gıdaya muhtaç, hemen doğduğumuz gün veriliyor. Sonra bilgiye muhtaç, o nedir, bu nedir sormaya başladığımız zaman bir kısmı bize öğretiliyor, bir kısmını sonra biz öğrenmeye çalışıyoruz. Bir de terbiyeye muhtaç. Eğer terbiye edilmezse insan diğer varlıklardan daha vahşi hale gelebiliyor. Dili terbiye edilmesi, eli terbiye edilmezse, gönlü terbiye edilmezse, kafası terbiye edilmezse, vicdanı terbiye edilmezse insan gerçekten zalûmen cehûlâ tam böyle ortaya çıkıyor. Hem zalimliği hem cahilliği her şeyiyle böyle ortaya çıkıyor. Onun için peygamberler Cenab-ı Hakk'ın insanlara gönderdiği mürebbilerdir, terbiye edicilerdir. Aynı zamanda zamana yayılmış peygamber varisleri mürşitler ve mürebbilerdir. Kendi sınırları içerisinde tabii. Rabbin terbiyesiyle peygamberin terbiyesi, peygamberin terbiyesiyle sahabenin terbiyesi hepsi farklı şeyler. Cenab-ı Hakk'ın terbiyesinde sınır yok. Ama peygamber ilahi emirlerle sınırlı, ilahi ölçülerle sınırlı. Sahabe nebevi ölçülerle sınırlı. Bizler de yine Kur'an ve peygamber ölçüleriyle sınırlıyız. Terbiyemizin hudutları var yani. Kendi kafamızdan terbiye usulleri çıkaracak değiliz. Onun için Allah Teala kullarına neyi emrediyorsa, neyi güzel gösteriyorsa terbiye o şekilde olacak. Bu bakımdan gerçekten hem fertte hem de toplumda kademe kademe bir terbiye ihtiyacı var. Fertte ne terbiye edilecektir? Her şeyden önce kalp terbiye edilecektir. Kalp terbiye edilmezse imanla orada çok daha farklı şeyler çıkıyor. Sonra her zaman bildiğimiz insanın bizatihi şu kendi varlığı, gözü, dili, kulağı, eli, parmakları, bütün bunlar bir ilahi terbiyeye muhtaç. Göz terbiye edilmezse biliyorsunuz haramların içinde gezecektir. Dil terbiye edilmezse büyük yıkımlara, büyük problemlere, hatta cinayetlere, değil mi? Bazen bir cinayet bir söz yüzünden çıkıyor. Terbiye edilmeyen bir söz, farkında varılmayan bir söz bir insan hayatına mal oluyor. Kulak terbiye edilmezse eğer gerçekten ona bir sınır konmazsa adeta kalbi karartacak bir mahzen haline geliyor. Her şeyi böyle dışarıdan alan, o bakımdan bize ne deniyor? İşte bir takım yanlışlara karşı kulağınızı tıkayın diyorlar. O tıkamak, illa oraya bir tıkamak koymak değil. Kulağı terbiye etmek. Ben neyi dinlerim, neyi dinleyemem. Neye kulak veririm, niye vermem. Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a فَاسْتَمِعْ لِمَا يُوحَى diyor. Ben senin Rabbinim, vahye kulak ver diyor. Evet.
Festemi' lima yuha. Sana vahyolunana kulağını iyi ver. Evet. Ellezîne yestemi'ûnel kavle feyettebi'ûne ahsenete var değil mi? Onlar söze kulak verirler ama en güzeline tabi olurlar. Yani her şeye kulağımız açık değil. Nasıl gözümüzü kapamak alanlarımız varsa kulağımızı da bir takım yerlere kapayacağız elbette ki yani terbiye etmek için.